Merhaba değerli izleyenler. Geniş Aile dizisinde canlandırdığı Cevahir karakteriyle hafızalara kazınan ünlü oyuncu Ufuk Özkan'dan üzücü haber geldi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Eren adında bir de oğulları olan çift anlaşmalı olarak evliliklerini noktaladı. İstanbul Adliyesi'nde görülen duruşmada çift yollarını anlaşmalı olarak ayırdı. Daha önce de fikir ayrılıkları yaşadıkları için boşanma kararı alan çift uzun bir aradan sonra yeniden ayrılık kararı aldı ve birbirlerini yıpratmadan sessiz sakin boşandı. Son dönemde fazla kilolarından kurtulan ve Ah Be Birader filminde kamera karşısına geçen Özkan, eşiyle mutlu günlerinden çekilen fotoğraflarını da sosyal medya sayfasından kaldırmadı. Boşanma haberinin ardından Özkan'ın eşi merak konusu oldu. Özkan'ın iki bin beşte nikah masasına oturduğu on yedi yıllık eşi Nazan Güneş Özkan, Türk dansçıdır ve yaklaşık on yıl aşkın bir süre Anadolu Ateşi'nde baş dansçı olarak görev yapmıştır. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.